Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu? Varsa ne kadar var, yoksa ne kadar yok?
Abi o dediğin sistem 2002 yılında, bir saniye abi. Abi 2002 yılıyla başlayan süreçte burada adalet tamamıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın eline geçmiştir. Tamamıyla bitmiştir. İstediği gibi insanları da yönlendiriyor, ülkeyi de yönlendiriyor. Menfaati çıkartırsa ne yapmak istiyorsa yapmaya çalışıyor. Başarıyor mu? Bence başarıyor. Niye biliyor musun?
Adalet yok.
Abi adalet kesinlikle yok. Onda hepimiz fikiriz de. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede böyle adamları bulduğu sürece, ya bizim gibi adamları bulduğu sürece yemin ediyorum sana daha çok bu ülkede at koşturacak.
E ne yapsın? Kafasını çıkaran diyor ki sen FETÖ'cüsün, sen PKK'sın, sen DHKP'cisin. Herkese bir örgüt bulmuşlar. Adam diyor çoluk çocuğu var, ne yapsın?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. 10 tane adamı cezaevine atmak kolaydır. Ama milyonlarca insanı cezaevine atmak kolay değildir reis.
Halk örgütü bir.
Örgütlü olacaksın. Bu da işte burada da genel başkanlarına, parti başkanlarına iş düşüyor.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Yani söylemeye gerek var mı?
Söyleyin.
Yani hak, hukuk bazılarına var, bazılarına yok. Adamına göre var.
Adamına göre.
Evet, onu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Tamam. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Bir daha basayım.
Ne şimdi oldu? Biraz olmamış. Tamam.
Abi sen açık tut ya, bir şey olmaz. Şimdi bir şey olacak.
Peki Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
O kadar yok mu?
O kadar yok. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Valla inceki memnundur, şu anda memnun değiliz.
Memnun değiliz. Teşekkür ederim.
Haydi.
Hoş geldiniz, buyurun. Kayanın dibinden oy oy. Mal mı yayılır oy oy. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Hayır.
Yok.
Hiçbir zaman da olmadı.
Öyle mi? AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Hiç memnun değilim.
Hiçbir gün.
Hiçbir gün memnun değilim.
Biz uçurduk diyorlar Türkiye'yi.
Efendim?
Biz Türkiye'yi uçurduk diyorlar.
Yok. Kesinlikle batmış. Ben 2016'da emekli olurken 925 liradan oldum. 5 tane çeyrek alıyordum. Şimdi 2 tane alıyorum.
Son nokta. Teşekkür ederim.
Sonra ben teşekkür
Size sorabiliriz.
Efendim, ben Ümraniye Dudullu'da oturuyorum.
Oturuyorsunuz efendim. Peki selam olsun Ümraniye'mize. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Yoktur efendim.
Yoktur. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Yönetim tarzında.
Yani önce de memnundum ama şu anda çok memnun değilim.
İnşallah sizi İETT'de sürücü olarak görmek isterim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Böyle güzel hanımlara ihtiyacımız var. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Hayır, yok. Hiçbir şekilde hak hukuk tanınmıyor hiçbir şekilde.
Hiç mi yok? AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz yönetiminde?
22 yıldır da memnun değiliz. Hiçbir şekilde her yerde torpil ve kendi istedikleri oluyor.
Kayırma mı var?
Evet, kayırma, milleti çok kayırıyorlar.
Hiç mi memnun olmadın?
Hiç memnun olmadım. Millet hiç mi kayırıyorlar?
İlk günden beri.
İlk günden beri bugüne kadar.
Çok teşekkür ederim. Merhaba efendim. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Dünyada var mı?
Var dünyada.
Bir tane gösterebilirsin belki.
Biraz İsviçre'de biraz var.
İsviçre falan gösterebilir.
Evet.
Başka var mı?
Var, Almanya var. Fransa var biraz. Kendi vatandaşlarına.
Ne kadar ama ne kadar?
Amerika'da kendi vatandaşlarına var.
Amerika'da demokrat. Öyle bir şey yok Amerika'da.
Ama ben Türkiye'yi sordum efendim. Geniş soruya soruya cevap vermeyiniz. Türkiye'de var mı yok mu?
Türkiye'de demokrasi yok, yok.
Tamam. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim? 22 yıllık yönetiminden.
Valla şu anda ekonomi ortada. Memnun musun değil misin sormaya zaten gerek yok.
Olsun, duymak istiyoruz.
Ekonomi bakımından kötü ama güvenlik bakımından çok güzel şeyler yaptılar.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Son 10 senedir ben yok diyorum abi.
Hiç yok.
Hiç yok abi ya genel olarak yani. Şimdi bak mesela bu kayyumlara bak, ilk baş en sondan başlayalım. Mesela Ekrem Başkan'ın böyle 2 gün sonra ahmak davası vardır. Ya biliyoruz televizyonlarda neler ediliyor. Siyasi başkanlar, siyasi parti genel başkanları birbirlerine neler anlattıkları, neler söylediklerini biz gördük.
Bugün de büyük şey.
Kimse siyasi yasak kalmadı. Kimse
Dün Devlet Bahçeli mecliste ahmaklar dedi yani diyorlar.
Biz bu son, sen Devlet Bahçeli dedim, bu Devlet Bahçeli'nin son bir aydır yaptıkları mücadelesine destekliyoruz ve katılıyoruz. İkincisi, eğer Devlet Bahçeli beyefendi bu barış çözümünü sürdürünceye kadar biz onun arkasında olacağız ve ben bir DEM Partili olarak bu başarılırsa benle eşim oyumuzu Devlet Bahçeli Efendi'ye vereceğiz.
İnşallah başarılı olur. Bunu başarırsa.
Başarırsa tabii.
Tamam. AK Parti 22 yıldır tek başına ülkeyi yönetiyor. 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Son 2013'e kadar biz çok memnunduk. Son 10 senedir başkanlık sisteminde geçtiğinden beri memnun değiliz yani. Hiçbir şey iyi gitmiyor.
Başkanlık yaramadı bize.
Yaramadı bize abi ya. Hesap soramaz ya kimse kimseye.
Tek adam.
Tek adam tek olmaz ki. Sayın Cumhurbaşkanı yetişemez, yetişemez.
Teklik adam
Tut o adamlar da bir bakıyorsun yok biri Sorosçu diyor, biri FETÖ'cü diyor, bilmem ne. Kimin nerede nereye ne geldiğini, nasıl yönetildiğimizin Farkında bile olmuyoruz. Her şeyi hoşgörüyle bakıyorlar.
Teklik Allah'a mahsus olmaz diyorsun.
Yani öyle abi demek istiyorum.
Merhaba, çok teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Teşekkür.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Türkiye'deki demokrasi Avrupa'nın hiçbir tarafında yok.
Hangi ülkeye gittiniz Avrupa'da? Nerede yaşadınız?
Ben Avrupa'da aşağı yukarı 50 ülke gezdim yani.
Nasıl yok orada mesela?
Yani Türkiye'deki demokrasiyi hiç bulamazsın. Bir simitçi sokak ortasına çıkıp da simit satamaz. İşte bu demokrasidir. Bir sucu sokak ortasında su satamaz.
Abi simitle o düzensizliktir. O demokrasi değildir.
Bir akşam vaktinde siz gidip de bir Avrupalı'nın kapısında selamünaleyküm ben acım diyemezsiniz.
O düzensizlik o.
O benim yemek saatim, içeri girmeyin diye.
Ama o demokrasiyle alakalı bir şey değil.
Şimdi demokrasiyi biz nerede arıyoruz?
Demokrasiyle bir ifade ettiğin zaman mesela seçilmiş birisinin yerine kayyum atanmaması, ondan sonra bir protesto yapsan senin coplanmaman, ve fikrini hürce kimseye zarar vermeden söyleyebilmen. Türkiye'de onun önü yok diyorlar.
Şimdi aynı kayyum atanan yer, aynı başkan gidip de kendi taraftarını işe alıyorsa, hala daha gidip Kandil'le beraber işbirliği yapıyorsa ona kayyum değil, onu oradan tamamen uzaklaştırmak gerek.
Sen simit diyorsun. Hı. Devlet Bahçeli dedi ki Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Kişiye göre hareket ediliyor.
Doğrudur.
Onu niye almıyorlar? O nasıl?
Doğrudur. Doğrudur.
O da dün işte ahmak dedi. Ekrem İmamoğlu ceza verildi.
Doğrudur.
Ona niye verilmiyor?
Ama bugün şimdi bak insan bak pişman olur yaptığından, hata yaptığını anlayabilir.
Kişiye göre işte bak demokrasi yok.
Devlet Bahçeli diyor ki gelsin diyor mecliste konuşsun, dağı diyor feshetsin. Burada diyor konuşma hakkına sahip olsun diyor.
Ama terör nasıl gelecek? 40 bin kişinin katili diyorlar. Terör örgütünün kurucusu diyorlar.
Sen şimdi beni yönlendirdiğin gibi konuşmamı istiyorsun da ben o şekilde konuşmayacağım.
Onu hayır onu mesela Özgür Özel söyleseydi aynı tepki bu böyle olur mu? Hapse atılmaz mıydı şimdi?
Bu zamanında aynısı yapılmadı mı? Tayyip Erdoğan zamanında denenmedi mi bu?
Tamam, Tayyip Erdoğan barış süreci başlattı, eyvallah.
Gümrük kapılarında niye provokatör ettiler bunu?
Risk aldı. İşte niye risk meseleleri? Ben demiyorum ki.
Yani ben etmedim yani. Daha etti daha.
Ben
Bunu hiçbir Kürt vatandaşı,
Tayyip Erdoğan tarihin en güzel olanı yaptı.
hiçbir Kürt vatandaşı şu anda Bahçeli'nin konuştuğunu ters görmez. Tayyip Erdoğan'ın yaptığını da ters görmez.
Biz de görmüyoruz.
Aynı zamanda bunu yanlış yapanlar kimdir?
Keşke başarılı olsa.
Dağdakidir, Kandil'dir, Siyonizm'dir. Bunu yapan budur yani. Amerika'dır, İsrail'dir yani.
Peki Hacı abi son soru.
Eğer bizi İsrail, Amerika yönetmese, biz Kürtlerle biz 1000 senedir daha önceleri biz Kürtlerle kardeşiz. Yediğimiz, içtiğimiz, oturduğumuz, kalktığımız hepsi bir. Hangi Kürt'ten bir zarar gördük? Hangi Türk, hangi Kürt, hangi Türk'ten bir zarar gördü yani?
Ette tırnak olmuşlar. Kız almış, göz olmuşlar.
Et tırnak olmuş.
Doğru. Peki Hacı abi.
Yani kimseyi ayıramazsın.
Doğru. Son soru zaten kurucu unsur ikisi de. Son soru da şu: AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor efendim. Yönetim anlayışından memnun muyuz değil miyiz AK Parti'nin?
Onu AK Parti yönetmiyor. Şimdi AK Parti olarak görmeyiniz onu.
Türkiye diyorum. Türkiye yönetiyor.
Türkiye'yi AK Parti yönetmiyor şu anda.
Kim yönetiyor efendim?
Halk yönetiyor. Halk AK Parti'yi irade göstermiş. Onu seçmiş, o gösteriyor. Eğer daha kaliteli birisi varsa
Tamam Hacı abi, demagojiye gerek yok. Ben de diyorum ki halk AK Parti, halk AK Parti'yi seçmiş, o yönetiyor sonuçta bir halkın adına.
doğrudur.
Memnun muyuz değil miyiz?
Memnun ya da değilim, bu kadar.
Ben geleceğimden korkuyorum.
Niye efendim?
Niye gelecekten korkuyorum? Başka bir parti gelirse biz 50 sene sonraya gideriz yani. Gene bunu düzeltmek lazım.
Efendim Özal'da da söyledik. Erdoğan geldi yaptı yani.
Bunu düzeltmek. Erdoğan gelene kadar biz 28 Şubat süreçlerini gördük, işte 15 Temmuz'ları gördük.
85 milyon insan var. Eğer biz kişiye bağlıyorsak yanlış. Kişiler değil.
Biz kişilere bağlamıyoruz.
Kurumlar önemli, sistemler önemli.
Yani eğer bunu beğenmeseydi bu halk, bu memlekette defalarca seçim olmuş, defalarca seçim olmuş, defalarca bu halk seçmiş.
22 yıldır seçmezdi. Hacı abi memnunum desen çok mu zor kısaca? Memnunum de geç.
Ben mi?
He.
Ben memnunum Allah'a şükür.
Bu kadar.
Ben Allah'a şükür memnunum arkadaşlar.
Benim sorum bu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhaba. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu? Varsa ne kadar?
Vallahi var yok demek ayıp oluyor. Adını anmak bile şu anda zor. Yani orman kanunu şu anda Türkiye'de işliyor. Çok üzücü bir durumla karşı karşıyayız.
O zaman yok demek bu. Orman kanunu varsa o öbürü yok.
Olay açık yani.
Peki. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz efendim? 22 yıllık yönetim.
Vallahi ilk 4-5 sene güzel gittiler. Ondan sonra tabii ilk 4-5 sene hakikaten güzel gittiler.
İlk 4-5 sene.
Ondan sonra dağıttılar, dağıttılar. 15 Temmuz'a kadar geldiler. 15 Temmuz'u hepten berbat ettiler. Hırsız.
Başkanlık sisteminden sonra bize yaramadı mı diyorsunuz?
Bravo. Güzel özetledin.
Başkanlık bize uymadı.
Başkanlık sistemi olacak iş değil. Bunun bir an önce kalkması lazım.
O bizi bozdu.
Bozdu, bozdu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Siz de konuşmak isterseniz adalet sağlayalım biz. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Hiç yok. Hiç, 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 hiç.
Ne zamandan beri yok?
20 senedir yok.
Yok.
Yok, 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 yok öyle bir şey.
Sıfır. AK Parti 22 yıldır tek başına ülkeyi yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Hayır, neyine memnun olacaksın ya? Şuraya ben emekli adamım ya. Lavaşın tanesi 8 lira. Buradan büyük halk ekmeğinden 8 nasıl?
15'e satan da var.
Satan da var, en uygunu bu. En uygunu bu.
O zaman AK Parti'den memnun değiliz.
Ya niye memnun? Kim nasıl memnun olursun ya? Bu şartlarda nasıl memnun olursun ya?
Onlara baktı diyor ki 20 yılda yaptıklarımızı 80 yılda yapmadılar. Biz yol, köprü, baraj, İHA, SİHA yaptık, lokantalar dolu, herkeste para var.
Hayır benim paramla yapıyorsun.
Bir evde 4 araba uçuyor.
Bu parayı ben ödüyorum ya. Ben ki hayır, geçmediğim yolun parasını ben veriyorum.
Ama işte öncekiler yapmamış diyor.
Geçmediğim köprünün parasını ben veriyorum. Ya hastane şu anda ben rahatsızım. Hastaneden randevu al.
Randevu çok zor. Ben de alamıyorum.
He?
Gözden al. Türkiye'de alamadık.
Nisan ayına kolonoskopiden randevu veriyorlar. Nisan. Kolonoskopi.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin, buyurun.
Rica ederim.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Yok.
Yok. AK Parti 22 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musun değil misin?
Valla onu bilmiyorum.
Eyvallah. Merhaba efendim, buyurun. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Vardır.
Var. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Çok memnunum.
Emekli misiniz efendim?
Evet.
Sakıncası yoksa maaş ne kadar alıyorsunuz?
Maaş alıyorum şu anda 14 civarında.
Peki 14 bin lira Şirinev'de tutabilir misiniz?
Ben şu anda geçiniyorum.
14 bin lirayla.
Evet.
Ev sizin olmasa geçinebilir misiniz?
Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Peki efendim, yorganınıza göre siz et alabiliyor musunuz? Tatile gidebiliyor musunuz?
Alabiliyorum
14 bin lira ne alınır ki?
ama zenginlerin yediği kadar yiyemiyorum. O ayrı bir konu.
Ama 22'de AK Parti var. Eskiden emekli maaşının bak %10, 13'üyle kira ödeyebiliyordu.
Hayır. Ya devlet çok borçluydu o zaman be kardeşim, yapmayın ya.
Gel abi.
Kesinlikle yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Hiç.
Hiç değilim.
Çok teşekkür ederim. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Tabii ki yok.
Ne zamandan beri yok?
Bunu <laughs> yani şimdi bir kişi derse ki ben anayasayı tanımıyorum, saygıda duymuyorum,
Kapatalım diyenler var hatta.
kapatalım diyenler var. Bu ülkedeki hak, hukuk, adalet olduğunu kim iddia edebilir daha bundan sonra?
Sizden önce birisi dedi ki hak, hukuk, adalet var dedi. En gelişmiş daha fazla var dedi. Büfe açıyorsun dedi, eve gidiyorsun dedi. Ben Avrupa'da yaşıyorum, Türkiye'de adalet, hak, hukuk en üst var dedi. Sizden önce dedi.
Nasıl? Nasıl diyebiliyor?
Vallahi burada ha burada dedi, 5 dakika önce.
Nasıl diyebiliyor bunu yani? Yani adam diyor ki ben anayasayı tanımıyorum dedi.
Uygulamıyorum kararlarını.
Uygulamıyor.
Evet.
Anayasanın verdiği kararı alttaki mahkeme uygulamıyor.
Tabii kapatalım diyor.
Kapatalım, öbürü de kapatalım diyor gitsin. Bu ayağımıza pranga oluyor diyor.
Burada hak, hukuk, adalet olmaz diyorsun. O zaman hak hiç yok.
Hiç yok.
20 yıldır adamına göre 22 yıldır AK Parti tek başına yönetiyor.
Adamına göre var.
Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kesinlikle memnun değilim. Çok kötü yönetiyor.
Ne zamandan beri efendim?
Geldiğinden beri. Ben zaten Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'yi belediye başkanlığından beri tanıyorum ve tasvip etmiyorum. Yani beğenmiyorum onun yönetim tarzını.
Türkiye nereye gidiyor efendim? Nereye gidiyoruz? Ülkemiz nereye gidiyor?
Gittiği yer belli değil. Yani şeriata mı?
Freni patlamış kamyon gibi mi?
Aynen öyle. Şeriata mı gidiyor? Başka türlüye mi gidiyor? Demokrasi işte ne olduğu, ne üdüğü belirsiz bir sistem var şimdi. O sistemle yönetiliyoruz.
Ülkemiz kötü.
Belirsizlik var yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Nasılsın? Memleket nere?
Ben memleket Gümüşhane Şiran.
Selam olsun Şiran'ımıza, Gümüşhane'mize.
Şu anda ülkede ne halk var, ne demokrasi var, ne hukuk var, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Evet.
Biraz önce birisi var dedi. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben hiç memnun olmadım da, oy vermedim de, Allah nasip etmedi.
Bir Gümüşhaneli olarak oy vermedi.
Vermedim abi. Vermem de.
%70, %80 Ali Gümüşhane'de değil mi efendim?
Önemli değil. Kim onlar makarnacı, yağcı, şekerci.
Ama ben vermedim diyorsun. Sen vermedin.
Ben vermedim.
Çok teşekkür ederim. Soralım.
Dünya standartlarında değil.
Değil.
Türkiye'de bana soracak olursanız hak hukuk diye bir şey yok.
Yok.
Demokrasi yok zaten. Çünkü yarı başkanlık Değil mi?
Demokrasi yok.
Evet.
Peki efendim, AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor.
Yok, tek başına yönetmiyor. MHP ile beraber yönetiyor.
MHP'li.
Evet.
MHP'li 10 yıldır. 15 yıl tek başına, 11 yılı.
Maytır Üniversite finish. Ben makine yüksek mühendisiyim.
Okey.
Hemşerim, öyle tuzak sorulara gelmem.
Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Yoktur.
Hiç yok.
Yok. Sosyal devlet bile değil.
Yok. Peki AK Parti 22 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musun değil misin? 22 yıldır.
Memnun değilim.
Ne zamandan beri?
10 seneden sonra.
Memnun değilsin. Çok teşekkür ederim.
Ben de
Size gelelim. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu, ne görüyorsun?
Kesinlikle yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Hiç yok. AK Parti 22 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz, ne düşünüyorsunuz?
Değiliz.
Ne zamandan beri efendim?
Değiliz. Son 10 yıldır tamamıyla bir kaos var ülkede.
Ülkemiz nereye gidiyor?
Ülkemiz yoksulluğa, adaletsizliğe sürükleniyor.
Siz ne iş yapıyorsunuz sakıncası yoksa?
Ben esnafım. Bayan giyimle uğraşıyorum.
Esnafın işi de zor zaten. Kiralar yüksek.
Evet, öyle öyle. Ya halk kendi arasında bitik zaten. Halk isyanda ama halkı dinleyen yok.
AK Parti'ye oy verenler ve de AK Parti'ye gördüğün zaman biz uçurduk. İHA var, köprü var, SİHA var, lokanta dolu, kafe dolu diyorlar. Evet. Ne dersin bu çıkışa? Hemen ona vuruyorlar.
Kesinlikle şöyle bir şey. Yani biz sonuçta üretici bir ülkemiz var. Üretimciyiz. Üretim tükendi, bitti. Halk o zaman yemesin, içmesin, açlıktan ölsün. İnsanlar bir çay bile çok görüyorlar.
Bir çay bile çok mu görüyorlar?
Yaşamayalım, nefes almayalım. Yani kendi ülkemizde biz yoksulluğu yaşıyoruz. Seçtiğimiz birilerini kesinlikle işlerini göremiyorlar. Yani öyle bir şey var ki kendi içimizde kaos yaşıyoruz. Bizim halkımızın kendimize yaptığımız zulmü kimse kimseye yapmıyor.
Kendi kendimize.
Kendi kendimize yapıyoruz ve bunu kendi aramızda anlaşamıyoruz.
20 sene önceden daha mı kötü durumdayız?
Berbatız.
Öyle mi?
Çok kötüye gidiyoruz. Çok kötüye gidiyoruz. Dış devletlerle anlaşamıyoruz. Devlet olarak anlaşamıyoruz. Kendi içimizde anlaşamıyoruz.
Papua yerine girenin parası bile bizden daha değerliymiş.
Çok. Herkes bizden değerli artık.
Bulgaristan'ın, Gürcistan'ın.
Herkes bizden değerli. Herkes bizden değerli. İnanın bize sığınan şu anda Suriye'den yoksul hale düştük. Kimse bunun farkında değil.
Esnafı tanıyoruz orada.
Herkes at gözlükleriyle yaşamaya devam etsin. Ama bu millet bir ayaklanırsa, bir ayaklanırsa çok şey olacak. Ama ben buradan herkese sesleniyorum. Artık bence bir şeylere dur demenin vakti geldi. Bir şeyler artık sahip çıkalım. Esenyurt'a da sahip çıkalım. Doğu'ya da sahip çıkalım. Ben Güneydoğuluyum.
Memleket
Ben Siirtliyim. Seçtiğim partiyi, seçtiğim siyasetçilerin elenmesi, Güneydoğu'da bugüne kadar hiçbir yolsuzluk yapılmamıştır. Hiçbir belediyede, Esenyurt'ta dahil hiçbir yolsuzluk yapılmadığına rağmen bu insanların kelepçelenip atılması bu çok acı bir durum.
Şafak operasyonlarıyla.
Çok küçük. Değerli doktorlarımız yurt dışında. Değerli akademisyenlerimiz, gazetecilerimiz hapishanedeler.
Giderseniz gidin dediler.
Hepimiz sürgündeyiz. Kim başta? Şu anda hapishaneyi, şu anda idamı, Saddam gibi idamı hak edenler. Herkese de akla davet ediyorum. Herkes aklını başına alsın. Esenyurt'a da sahip çıkalım. Doğu'ya da sahip çıkalım. Biz kendi haklarımıza sahip çıkmadığımız müddetçe biz
Adaletin yanında, hakkın yanında, hukukun yanında olalım.
kesinlikle, yani ben böyle düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'de kimisi diyor ki hak, hukuk, demokrasi var, kimisi de hiç yok diyor. Size göre Türkiye'de hak, hukuk, demokrasi var mı yok mu efendim?
Abi hak, hukuk, adalet, eşitlik hiçbir şey yok. Olsaydı zaten Esenyurt Belediyesi'ne, Batman Belediyesi'ne, Mardin Belediyesi'ne kayyum atılmazdı 2-3 dönemdir. Hiç yok. Adaletin ağası yok. Yani halk seçime gidiyor. Milyonlarca insan oy veriyor. Halkın iradesine darbe vuruluyor abi. Yok sayılıyor. Olacak şey mi ya? Ya burası Muz Cumhuriyeti abi. Muz Cumhuriyeti mi burası ya?
Diyorlar ki teröre destek veriyor diyor. Ne yap?
21. yüzyıldayız. Abi ben ne dedim az önce? Remzi Kartal'la masada kim görüştü? AK Parti milletvekili itiraf etti. Dedi evet görüştüm. 15 Temmuz'da halkın üzerine savaş uçaklarda bomba atanlar, tank sürenlere kim çıktı dedi ne istediğinizde vermedim. Kim çıktı abi? He?
Özledik gel
Onlar da cezalandırırsın o zaman. Evet. Bitsin bu sıla, bitsin bu çile. Yani evet.
Gel artık.
Hoca efendi diyorlardı abi. Yüzlerce insanı katlettiler feci şekilde. Kim bunlara maddi manevi destek verdi, ne istediğinizde vermedim dedi.
Ama miat koy 17-25'ten önce tövbe edenler muaf. Miat getirdiler.
Abicim şimdi bunlar, şimdi aslında gündem APO, Abdullah Öcalan. Hükümet, iktidar, Erdoğan, Devlet Bahçeli, AK Parti, MHP bir aydır çıkıyorlar diyorlar APO'nun hemen serbest kalması gerekiyor.
Gelsin konuşsun mecliste.
Özgürlüğe, evet özgürlüğe kavuşması gerekiyor diyorlar. Yani bunu bir HDP, DEM Parti söylese, Selahattin Demirtaş söylese vatan haini ilan edilir abi. Ya da CHP Ekrem İmamoğlu söylese vatan haini ilan edilir, linç edilir. Ama AK Parti, MHP, Erdoğan, Bahçeli söylediği için insanlar normal karşılıyor. Yani sen bir yandan diyorsun APO meclise gelsin, konuşma yapsın, özgürlüğe kavuşsun diyorsun, iktidar diyor, hükümet. Bir yandan da CHP belediyelerine, HDP'den belediyelerine kayyum atıyorsun. Bu nasıl bir çelişki? Sen önce bir Ahmet Özer'i çıkar, Selahattin Demirtaş'ı çıkar, Can Atalay'ı çıkar. O kayyumları geri çek. Halktan, vatandaştan özür dile. Ondan sonra APO'yu çıkarıyor musun? Artık HDP kürsüsünden mi konuşuyor? AK Parti kürsüsünden mi konuşuyor? MHP kürsüsünden mi konuşuyor? O zaman ne yapıyorsan yap kardeşim. O zaman ne yapıyorsan yap.
Eylem söylem birliği mi olsun diyorsun?
Bir değil abi. Halkın, vatandaşın aklıyla dalga geçiyorlar, alay ediyorlar.
Yani bizimle değil ama kendi seçmenleriyle bir güzel dalga geçiyor, alay ediyorlar. Yani bizim onların yalanlarına karnımız tok. 25 yıldır karnımız tok.
Peki son soruda şu 20
Yani bugün beyaz diyorlar, yarın siyah diyorlar. Yani katil terörist zalim Sisi ya, katil terörist zalim Sisi diyor. Bir gün sonra değerli kardeşim Sisi diyor. Esad'a değerli kardeşim diyor. Türkiye sahillerinde tatil yapıyor. Bir gün sonra terörist Esad diyor.
Esed oldu.
Evet. Şimdi tekrar barışmak istiyor. Esad da diyor yürü git, benim senin gibi insanla işim olmaz.
Yürü git.
Evet. Ya Amerika askeri benim askerin başına çuval geçiriyor abi. Benim dünyada itibarım ayaklar altına alıyor ülkemin. Yani Erdoğan çıkıyor diyor ki tek temennimiz, duamız Amerika askerlerin sağ salim ülkelerine geri dönmesi ya. Ya senin askerlerin başına çuval geçirmişler. İtibarın ayaklar altına almış. Sen Amerika askeri için dua ediyorsun. Tek temennimiz Amerika askerlerin sağ salim ülkelerine geri dönmesi diyorsun. Bizim Mavi Marmara gemimiz Filistin'e yardım götürüyor. İsrail dedi ki Mavi Marmara gemisi sakın gelmesin. Dedi ben gemiye baskın yapacağım. Gemideki Türkleri öldüreceğim. Erdoğan çıktı İsrail'e parmak salladı. Dedi sakın aklından bile geçirme. Dedi ben İsrail'i haritadan dünyadan silerim dedi. Gemi kaptanı gemidekiler de Erdoğan'dan cesaret buldular abi. Dediler zaten İsrail bize bir şey yapmaz. Arkamızda dünya lideri Reis Erdoğan var. Mavi Marmara gemisi Filistin'e doğru yola çıktı abi. İsrail gemiye baskın yaptı. Gemideki 20'ye yakın Türk'ü öldürdü, katletti. 9 mu? He, 10 tane Türk'ü öldürdü, katletti. Gemiye de el koydu. Dünyada yine itibarımız ayaklar altına alındı. Erdoğan çıktı dedi benden izin aldınız gittiniz. Ya rezalet, skandal ya. İnanılır gibi değil. Şaka gibi abi. Gerçekten şaka gibi. Yani ülkeyi 25 yıldır çok kötü berbat yönetiyorlar.
Oraya geleceğim. 23 yıldır AK Parti yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Abi Allah aşkına. Ya nesinden memnun olalım ya? Nesinden?
Köprüden, yoldan, İHA'dan.
Yani AK Parti'nin 25 yıllık özetini söyleyeyim mi abi? 25 yıllık özetini söyleyeyim mi? Bak benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi. Ülkem yani cennet bir vatanı var abi. Ama bak AK Parti Türkiye'sinde özetini söylüyorum, 25 yıllık Erdoğan özetini. Ülkeye daha yeni gelirsin, dünyaya gözlerini yeni açarsın. Daha bir günlük bebek olursun abi. Hastanelerde öldürülürsün, katledilirsin. Evet, yeni doğan bebek olursun. Hastanelerde, evet, hastanelerde dünyaya gözünü yeni açarsın. Öldürülürsün, katledilirsin. Bir de dalga geçerler. Bana 3 tane öldüreceğim, geberteceğim bebek lazım. Gülerler, kahkaha atarlar. Vahşi şekilde katledirler. Yani bu ülkede yeni doğan bebeklerin bile can güvenliği yok. 2 yaşına gelirsin, Tekirdağ'da Sıla bebek gibi tecavüze uğrarsın. Vahşi şekilde katledilirsin. 4 yaşına gelirsin, Leyla Aydemir gibi feci şekilde, vahşi şekilde öldürülürsün, katledilirsin. 6 yaşına gelirsin, İstanbul Şişli'de Şirin Elmas. Ya Erdoğan 1150 odalı sarayda yaşıyor.
6 yaşındaki çocuk çöpten kağıt plastik topluyor. Kağıt plastik. 50 yaşında bir adama dengeliyor. O çöp topladığı yer, kağıt plastik topladığı yerde. Adama diyor ki benim ailem fakir. Diyor bana 10 TL 20 TL verir misin? Evime ekmek götüreceğim bir iki tane. Adam götürüyor mezarlıkta tecavüz ediyor, öldürüyor. Şirin çocuğu. Yani sinirliyiz, öfkeliyiz. 6 yaşındaki çocuk. Yani AK Partiler saltanat sürerken 6 yaşındaki niye çöpten kağıt plastik topluyor? Niye topluyor abi? Niye topluyor? Yani ondan sonra 8 yaşına gelirsin. Narin gibi kardeşim boğarlar seni. Boğarlar. Sol bacağını diz kısmında koparlar. Dişlerini sökerler. Bir çuvala koyarlar. Dereye atarlar. Üstüne de 20 kilo taş koyarlar. Yani küçücük çuvala sığınan bedeni koca dünyaya sığmadı. Seni şeytanlaşmış kötü insanlardan koruyamadık Narin. O yüzden çok üzgünüz. O yüzden hiçbir zaman bizi affetme. Sen hiçbir zaman unutmayacağız. Narin de Leyla Aydemir'i de hiçbir çocuklarımızı unutmayacağız.
İzmir'de 5 çocuk, 5 tane.
Oraya da geleceğim. Ondan sonra 10 yaşına gelirsin. Esra Yücel gibi tecavüze uğrarsın. Uçurumdan aşağı atılırsın abi. Ondan sonra 19 yaşına gelirsin. 19 yaşına gelirsin. İstanbul Edirne Kapı surlarında İkbal Ayşenur gibi yani paramparça edilirsin.
Ama bunlar eskiden de vardı diyorlar.
Bedenlerin abi eskiden ayda yılda tek tük olurdu.
Eskiden de vardı diyorlar.
Şimdi her gün oluyor. Bir de günde 5-10 defa oluyor. Yani o İkbal Ayşenur gibi paramparça edilsin bedenlerin.
Bir tek hiç mi iyi bir şey olmadı?
Bedenlerin sokak ortasında annenin gözü önüne atılır.
Hiç mi iyi bir şey olmadı? 23 yılda.
Ondan sonra Ataşehir'de iyiye giden hiçbir şey yok. Ataşehir'de bir tane başak kadın.
Mimar.
İş çıkışı eve gidiyor abi.
Samuray kılıcıyla.
Hiç tanımadığı biri tarafından sırtından samuray kılıcıyla doğranıyor, hayatını kaybediyor.
Hükümetin suçu ne burada?
Abi ülke çok kötü yönetildiği zaman, hak, hukuk, adalet, eşitlik olmadığı zaman, yani iğrenç diziler olduğu zaman, iğrenç programlar olduğu zaman, yani sen kadınları koruyan yasayı kaldırdığın zaman, çocuklar tecavüz edildiği zaman, sen bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası var dediğin zaman bunlar oluyor.
Toplumun dengesi bozuldu.
Ondan sonra ya bazı vakıflarda çocuklara tecavüz edildi, çocuklara tecavüz.
Arkadaşlar orayı açar mısınız? Bak dükkanını kapat.
Hastanelerde yeni doğan bebekler öldürülüyor, katlediliyor. Bir de vakıflarda çocuklara toplu şekilde tecavüz ediliyor abi. Biri çıkıyor diyor ki bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası var ya.
Yani memnun değilsin.
Olacak şey mi? Memnun değiliz abi, değiliz.
Türkiye nereye gidiyor efendim? Biraz buraya gelin. Arkadaşlar dükkanları kapatın. Sizi gelecekler bakın.
İzmir'de bir baba 4 çocuğunu götürüyor abi bahçeye. 4 zeytin bahçesine. 4'ünü de tarıyor. 3'ü hayatını kaybetti. Biri hala ağır yaralı, hastanede tedavi görüyor. Ağzında da emzik var. Baba kendi hayatına son verdi.
Gaziantep'te bir baba eşini, 4 çocuğunu katletti, kendi hayatına son verdi. Batman'da bir baba yine eşini, 7 yaşındaki çocuğunu katletti, kendi hayatına son verdi. İnsanlar abi, insanlar ekonomiden dolayı bunalıma giriyor, insanlar cinnet geçiriyor, insanlar annesini, babasını, ailesini katlediyor. İstanbul Bağcılar'da biri annesini feci şekilde katletti, bedenini sokak ortasına attı ya. Edirne'de yine biri ya babasını evde tarıyor, baltayla 10 parçaya ayırıyor, götürüyor çuvala koyuyor, ormana götürüp yakıyor. Dereye atıyor abi ya. Olacak şey mi? Cennet annenin ayakları altında. İnsan nasıl annesine babasına kıyar ya? Annelerimize babalarımıza kurban oluruz. Yani nasıl kıyar? Ama yani bunların döneminde normalleştirdiler abi. Her gün dehşet verici vahşet olaylarla uyanıyoruz.
Hiç iyi bir şey olmadı mı?
İyiye giden hiçbir şey yok abi. 25 yıldır 25 yıldır 25 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Çocuk taciz tecavüz olaylarının önüne geçemiyorlar. Çocuk cinayetlerinin önüne geçemiyorlar. Kadın cinayetlerinin önüne geçemiyorlar. Bağcılar'da annesini feci şekilde katleden uyuşturucu bağımlısı polis alıp götürürken polise diyor ki anneme söyleyin diyor abicim. Polise diyor ki anneme söyleyin benim elbiselerimi kıyafetlerimi getirsin. Annesini feci şekilde katleden haberi yok. Uyuşturucu bağımlısı. 25 yılda provokatörlük yapıyor.
Uzaktan konuşma, gel.
25 yılda daha uyuşturucuyu bile bitiremeyen bir iktidar hükümet var. Her sokak başında uyuşturucu satılıyor. Her okul önlerinde uyuşturucu satılıyor. Ülkede uyuşturucu kullanma yaşı 7 olmuş. 7 7. 7 olmuş.
Teşekkür ederim. Tamam.
Yani söylenecek o kadar çok şey var.
Gel gel.